Peki bu geceyi nasıl değerlendirmeli? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Ayşe annemiz, "Ya Resulallah, şayet ben Kadir Gecesi'ne denk gelirsem o takdirde nasıl dua edeyim?" dediğinde Efendimiz, "Ey Ayşe, Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet diye dua et" buyurmuşlar. Yine kim inanarak ve mükafatını Allah'tan bekleyerek Ramazan ayını idrak ederse, akşamlarında idrak ederse Allah onun geçmiş bütün günahlarını affeder buyuruyor. Hadis-i şeriflerde yatsı namazını cemaatle kılan kişi geceyi ihya etmiş sayılır ifadesi kullanılmış. Dolayısıyla Ramazan ayında en azından yatsı namazlarını cemaatle kılarak geceleri ihya etmeye çalışmalı. Normalde Peygamber Efendimizin Ramazan'ın son 10 gecesinde uyuduğuna dair herhangi bir rivayet yok elimizde. Genel itibariyle Ramazan'ın son 10 gecesinde Efendimiz uyanık kalmış ve ailesini de mümkün mertebe uyanık tutmaya çalışmış. Fakat çalışan ve buna imkan olmayan kişiler ise Efendimizin şu tavsiyesine uymalı. İbadetlerin en faziletlisi az da olsa devamlı olandır buyurulmuş. Dolayısıyla bir gece sabaha kadar ibadet etmektense, ille bu gece Kadir Gecesi diye o gecede ısrar etmektense az da olsa diğer gecelerde de ibadet etmeli. Sadece bir gece Kadir Gecesi diye hükmetmemeli. Çünkü Kadir Gecesi'nin son 10 geceden hangisi olduğunu bilmiyoruz. Bu son 10 gecede mümkün mertebe bol bol Kur'an-ı Kerim okunmalı, nafile namazlar kılınmalı, tövbe ve istiğfarla geçirilmeli. Tövbe ve istiğfar üzerinde ısrarla durulmalı. Çünkü Efendimiz Ayşe validemize Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affet diye buyurmuş. Efendimiz hakiki müminin küçük bir günahı dahi sanki tepesinde durmuş bir dağa benzeterek o daima günahlardan titrer diye buyurmuş. Buna karşı günahları kanıksamış olan birisinin de günahları bir sinek vızıltısı gibi burnun üzerinden geçip giden birisine benzetmiş. İnşallah bizler Kadir Gecesi'ni hakkıyla idrak edenlerden ve bu geceyi kazananlardan oluruz.